AKOB'un beş sene üst üste başarılı bir şekilde ara vermeden böyle bir yarışmaya devam etmesi çok büyük bir artı, gençler için bir artı. Dinledik gençlerimizi burada. Çok tatlılar yani, çok hoşlar, gayet güzeller, her şeyi de hak ediyorlar.
Oda müziği çalmak, birlikte düşünmek, birlikte yaşamak, birlikte hareket edebilme becerisidir. Bu da ben değil, biz kelimesini bize öğretir. Sanıyorum buradan da gençlere ve yetişmekte olan küçük öğrencilere de çok güzel mesajlar verdiğimize inanıyorum.
AKOB ile birlikte bu müzik, bu oda müziği yarışması gerçekleştirmek ve gençlere böyle bir kapı açmak çok değerli oldu.
Hepsinin ne kadar özenli, ne kadar ayrıntılı çalışmış olduğunu görmek hepimizi sevindirdi ve tabii umutlandırdı. Çünkü geleceğimiz onlara emanet ve gördüğüm kadarıyla da çok iyi bir gelecek bizi bekliyor.
Öğrencilerimizin, gençlerimizin harika icralarından kendimizce biraz daha diğerlerine göre farklı olanları seçtiğimizi söyleyebilirim. Eminim ki uzun yıllar içinde bu gençlerimizin hepsi ülkemizin yüz akı olmaya devam edeceklerdir.
Umarım bundan sonraki yarışmalarda çok daha büyük katılımlar olur.
E, ve uzun yıllar devam eder.
Ulusal Oda Müziği Yarışmamıza hoş geldiniz.
Bu yılki yarışmamıza ülkemizin çeşitli konservatuarlarından on beş oda müziği topluluğuyla kırk iki genç sanatçı adayı katılmıştır. Yarışmanın başlangıcından bu yana artan sayıda katılımın gerçekleşmesi bizi sevindirmektedir. Bu, bu gibi yarışmalarda izleyebildiğimiz gibi konservatuarlarımızda gelecekte görmeyi umut ettiğimiz genç sanatçı adayları yetişiyor. Gösterdikleri başarılar bizleri mutlu ediyor. Onlara gelecekte de büyük başarılar diliyoruz. Ve bu yarışmanın gençlerimize umut, enerji ve tutku yaratmasını ümit ediyoruz. Ülkemizin tanınmış bestecilerinin, virtüezlerinin, orkestra şeflerinin davetimizi kabul ederek bu yarışmanın seçici kurulunda yer almaları bizi onurlandırmıştır. Yarışmamıza büyük değer katmışlardır. Burada belirtmek isterim ki seçici kurul üyelerimiz bizlere yollanan her biri çok kıymetli çalışmalar üzerinde yoğun bir çalışma gerçekleştirdiler. Tüm katılımcı, katılımcıların göndermiş oldukları videoları dikkatle dinlediler. Her bir çalışmayı ayrı ayrı takdir ederek emeklerini tartıştılar. Onların titiz değerlendirmeleri birçok sanatçı adayı öğrencimizin yolunu aydınlatacaktır, geleceklerine yeni pencereler açacaktır. Mersin, geçmişten gelen nitelikli birimiyle, birikimiyle sanat, müzik, ulusal, uluslararası kültür alışverişinin tutkulu bir şehridir. Şehrimizi farklı kılan bu tutku uzun yıllara sari, kendi kendini besleyen bir devamlılıkta nitelikli buluşmalar sonucunda ortaya çıkmıştır. Böylece Mersin, opera, bale ve konservatuar başta olmak üzere sahip olduğu birçok kültür sanat kurumuyla, güçlü sivil toplum kuruluşlarıyla geleceğe yönelik büyük umut vermekte, yetiştirdiği sanatçılarıyla dünyaya açılmakta, dünyadan sanatçıları buraya çekmektedir. Bizler de bu verimli topraklarda AKOB olarak on dört yıldır gönüllü emeği üzerinde sanatı dinleyiciyle, sanatçıyı sanatseverle buluşturuyoruz. Genç müzisyenlere performanslarını gösterebilecekleri platformlar sağlayarak şehrimizin giderek ülkemizin kendi yeteneklerine sahip çıkmasını sağlıyoruz. Onların çağdaş müzik dünyasında iz bırakmalarına katkı vermeye çalışıyoruz. O nedenle sizleri birbirimize daha yakın olmaya, dinleyici olmaya, takipçi olmaya, destekçi olmaya, gönüllü olmaya, sanatçı olmaya ve hep birlikte olmaya çağırıyoruz.
Erbetçi Kuartet.
Con Fuoco Quartet. Duo Fenomen.
Ve Madeleine Trio. Ve Büyükada Kuartet.